Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi düdüklü şeker deneyeceğiz.
Ve yani Irmak ablamla birlikte yiyeceğiz. Hangisi?
Şimdi bu portakallı, bu da elmalı. Hangisini istersin?
Ben hmm, elmalı istiyorum ben.
Ben de elmalı yiyorum. Şimdi açacağız bu düdük şeklinde üflüyorsun böyle. Şimdi deneyeceğiz.
Ben açtım bile.
Yiğit'le birlikte Yiğit.
Şu an ben de e, puanlayacağım. Onun üzerinden puan.
Açamıyorum.
Onun üzerinden puanlayacağız.
Arkadaşlar yorum atın bol bol ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Lütfen abone olun.
Şu an e, şekerin tadı onun üzerinden on veriyorum.
Ben açamadım.
Çok güzel.
Ben açamadım ama haksızlık ya.
Bu arada arkadaşlar kuzenim var. Kuzenim bakın arkamda. Görüyorsunuz erkek kuzenim.
Açamıyorum. Ama haksızlık bu.
Lan ver lan dur.
Bir dakika dur, ben açacağım.
Hmm, hmm.
Bir dakika. Üfle. Düdüklü şeker üfle.
Nasıl?
Bizi kandırmışlar bu düdüklü şeker ama. Kandırmışlar bizi. Düdüklü şeker. Bizi kandırmışlar. Ben açamıyorum bunu.
Bana
Ver ben açayım.
He açtım açtım tamam.
Şu an elmalı.
Aa, bu nasıl düdük? Bir dakika dur. Gözükmüyoruz. Bir dakika geri çekil biraz.
bana da bu, bana da bu, bana da bu, ben ya bu.
Ha, tamam. Şimdi bu düdük şeklinde bakın burada bir dakika çık bir.
Ya lütfen ya.
Bak düdük.
Bunu da Ender gördüm.
Düdük buradan üflüyorsun. Buradan.
Şu an ses çıkıyor arkadaşlar. Bakın bir.
Hmm. Yapma. Ay çok güzel.
Ha.
Çok bir dakika. Çok güzel elma şeklinde böyle. E, elma şeklinde diyorum. Elmalı böyle çok güzel.
Ay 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 ay
Kaç puan veriyorsun?
Ben ben dur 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 bir tadayım.
Ben açamıyorum biraz.
Bu kadardı arkadaşlar.
Tamam.
Şekerlerimizi denedik. Böyle Yiğit'le ben elmalı aldım.
Ve siz dur durun.
Ay ay
Dur, dur.
Sen de elmalı aldın. Bu da portakallı aldı.
Şu an sizin en sevdiğiniz düdüklü şekerin neylisine yorumları yazın.
Evet.
Abone abone olun, like
Yorumlara yazın.
ay ay.
atın, hiç fark etmez. Ben
Arkadaşlar şimdi ben size tek bir şey söyleyeceğim ve sonra e, video bitecek.
ben bilmiyorum.
Abone olun, yorum atın. Yoruma ne soru soruyoruz size biliyor musunuz Yiğit'le birlikte? Şey,
Şu an dur bir dakika ben söyleyeceğim. Eğer bana daha çok abone olursanız yüz bin aboneye ulaşırım. Çünkü ben bu kanalı yeni açtım daha.
abone olun.
Abone olun, seviyoruz sizi. Hep birlikte.
Ha, neli şeker şey yaptığınızı yazın.